Kimin bu?
Benim şu odaya bırakırsanız.
Tamam. Gözünüzle hiç gözünüzü yuvarlaktan ayırmadan kazandırmaya çalışıyoruz. Ardından anlayarak yapacağımız okuma sayesinde gözün hızına yetişebildiğinizi göreceksiniz. Daha rahat okuma yapmamızı sağlayacak. İlk etaplarla dediğim
Timin gelir demiştik arkadaşlar. Burada timin var. Timinin karşısında adenin gelecektir. Guanin sitozinle eşleşecek diyorum. Ben yazarken siz de notunuzu alabilirsiniz arkadaşlar. Buraya biz ne diyormuşuz? Gen diyormuşuz. Birden fazla
Bir tanımı yapılmış, öyle değil mi? Buna siz öznel nitelikte de diyebilirsiniz. Çünkü kişiye ait bir tanım yapılmıştır burada.
Düşüncelerini de olumlu etki eden yerli fikir adamları da vardır arkadaşlar. İşte bunlardan bir tanesi kimdir? Namık Kemal. Mustafa Kemal'e de yer vermiştir Mehmet Emin Yurdakul. Hatırlayalım. Milliyetçilik düşüncesi.
Şimdi geçiyorum. Genelleştirilmiş toplam formüllerine geçelim. Toplamında formülümüz nedir? N çarpı 1'e kadar olan tek sayıların toplamında toplam formülümüzde ne gelecektir arkadaşlar?
Dilimiyle ifade edilir. GMT eksi 1, GMT eksi 2, GMT eksi 3 gibi. Ondan aynı yarım küre olduğu için, ikisi de doğu meridyeni olduğu için yerel saatini istediği için soruda verilen 18.40'tan çıkaracağız. Arkadaşlar.